Gül kokulu sınıf. Sabahın erken saatleriydi. Güneş, okulun camlarından süzülüp sınıfın içine incecik ışık demetleriyle dokunuyordu. Her zamanki gibi sevgiyle, muhabbetle derse başladım. Öğrencilerimin yüzlerinde uykudan yeni uyanmış ama öğrenmeye açık bir parıltı vardı. İçimde, onlara bir şeyler katmanın heyecanı, yüreğimde öğretmenliğin tarifi zor mutluluğu vardı. Dersin tam ortasında, sınıf kapısı usulca aralandı. İçeriye hafifçe esen bir meltem gibi, tatlı bir gül kokusu yayılmaya başladı. Başımı kaldırdım, bir öğrencim elinde küçük bir şişe ile sınıfa gül kokusu serpiştiriyordu. O an sınıf, sanki bir gül bahçesine dönüşmüş gibiydi. Tüm öğrenciler merakla birbirine baktı, kimisi gülümsedi, kimisi iç çekti bu hoş kokunun huzurunda. Gülümsedim ve yavaşça şöyle dedim: kıymetli öğrencilerim, gül kokusu serpmek elbette çok güzel bir şey. İnsan ruhunu ferahlatır, kalbe huzur verir. Ama unutmayın ki bu sınıfta zaten sizin gibi güller varken, başka kokulara gerek yoktur. Sizler, bu sınıfın çiçeklerisiniz. Kalbinizin saflığı, niyetinizin temizliği, bir gülün zarafeti gibidir. O yüzden, her birinizin varlığı zaten bu sınıfı güzelleştirmeye yeter de artar bile. Sınıfta kısa bir sessizlik oldu. Ardından küçük alkışlar yükseldi. Öğrencilerimden biri defterine bir gül resmi çizmeye başladı. Bir diğeri arka sıradaki arkadaşına fısıltıyla, "Sen beyaz gül gibisin, çok huzurlusun," dedi. O an sınıfta sadece bilgi değil, duygu da dolaşmaya başladı. Sevgi, saygı, şefkat. Her biri kelimelerden taşarak sınıfın havasına karıştı. Dersin sonunda, öğrencilerimden biri yanıma geldi ve şöyle dedi: "Öğretmenim, siz bizim bahçıvanımız gibisiniz. Bizi büyütüyorsunuz, her gün biraz daha açıyoruz." İşte o anda anladım ki, öğretmenlik sadece bilgi vermek değilmiş. Kalbe dokunmak, genç bir yüreğe umut ektikten sonra onun yeşerdiğini görmekmiş. Ve ben de her sabah sınıfa sadece kitaplarımı değil, içimdeki sevgiyi de getirmeye devam ettim. Çünkü öğrendim ki, bir sınıfı sadece müfredat değil, samimiyet, anlayış ve gül kokusu güzelleştirirmiş. Eğitimci yazar Ramazan Çetin. Şunu bir kez daha derinden anladım ki, öğretmenlik yalnızca sınıfa girip ders anlatmak değildir. Gerçek öğretmenlik, gönüllere dokunmaktır. Öğrencilerin yüreklerine sevgiyle akmak, onları sadece bilgiyle değil, duyguyla da beslemektir. Gönüllere ulaşmadan, derse girmiş sayılmayız. Çünkü bir kalbi fethetmeden, zihne ulaşmak mümkün değildir. Önce öğrencinin kalbine yol bulmalıyız, sevgiyle, anlayışla, sabırla. Ancak kalbini kazandığımız bir öğrencinin dersine gerçekten girmiş oluruz. Zihinleri açmanın yolu, önce gönülleri aralamaktan geçer. Bilgi, sevgiyle birleştiğinde anlam kazanır, ders ancak o zaman gerçek bir öğrenmeye dönüşür.